Bana göre ben yani yılbaşında asgari ücreti sorduklarında beş altı bin lira demiştim. En az net. dört bin iki yüz elli yapıldı. Ama hemen eridi. Enflasyon o zaman hani biliyorsunuz yüzde otuz altılardaydı TÜİK'in enflasyonu. Yine e, şeyin e, ENAG'ın enflasyonu yüzde seksenlerdeydi. Şu anda örneğin bir e, doktorun, bir avukatın, bir öğretim üyesinin, e, belirli bir seviyeye gelmiş bir gazetecinin maaşının kırk bin liradan başlaması gerekiyor ortalama olarak. Bir işçinin maaşının yirmi bin lira ve normal ilk işe giren bir üniversitenin, üniversite mezunun da on on iki bin liradan başlaması gerekiyor.
Hocam, hocam, hocam.
Gözlerinizde bir gülümseme görüyorum. Gözlerinizde bir gülümseme görüyorum. Bunu dolara çevirin. Hep dolarla övünürüz ya, evet, şu kadar milli gelirimiz var ve benzeri diye. elli bin lira kaç dolar ediyor?
üç bin dolar ediyor.
Bir asistan profesörün, bir yardımcı doçentin iki bin ikideki maaşıydı.
üç bin iki yüz.
Asistan profesörün, yardımcı doçentin iki bin ikideki maaşıydı. Şu anda profesörün maaşı bile değil, dikkat ederseniz. Fakirliğin bir de ölçüsü göreceli karşılaştırmadır. Herkes fakirleşti. Gülmeyin. Gülersek böyle olur. <laughs> Şimdi çok ilginç. Biraz da aslında dalga geçelim. Sosyal medyada hani veya köşe yazılarımızda bunu belirtiyoruz. Ve ilk itiraz eden kimler biliyor musunuz? Asgari ücrete geçinenler. Hocam şimdi asgari ücret yükselirse enflasyon yükselmez mi? Sen bunu başta böyle söylersen tabii ki yükselmez. Ben demiyorum ki sokağa çık, talep et, sol elini kaldır, sağ elini yumrukla, sık ve benzeri. Hayır. Normal ücret otuz bin lira. Bir profesörün, bir doktorun veya eşdeğer bir milletvekilinin maaşı elli bin lira. Yeni başlayanların on iki, on üç, on dört bin lira. Asgari ücretin zaten yok olması lazım. Asgari ücreti niye tartışıyoruz Hilmi Bey biz? Niye tartışıyoruz? Ne gerek var? Asgari ücret değil, asgari ücret olmaz. Asgari ücret Amerika'da ismini verelim, McDonald's'ta, Burger King'de ya da gece yarısı işte markette geçici çalışan iki üç saatlik iş gücüne verilen maaştır.